Ya.
Nasıl oldu?
Ne rüzgar esti, bir defa esti, bir şey yapmadı. Bir tane de kaldı değil. Öyle ha böyle hep savurdu onu. Bakma ha oraya öyle bir arkadaşlar dediler de duruyorum altında.
Ha.
He, o bir damla.
Peki Ondan sonra siz devlete başvurdunuz mu?
Buyur.
Ne istediniz? Nasıl, geldiler mi?
Bilmem, hiç haberim yok.
Peki Bir yardım talebinde bulundunuz mu?
Onu bu adam bilir. Bulunacak, verecekler, bilmem.
Bulunduk ama henüz gelmedi.
Şu ana kadar bir yardım talebinde bulundunuz, bir para yardımında bulundular mı size?
Daha bir şey vermediler.
Sen şimdi bu karda, kışta, soğukta bu şeyde mi kalıyorsun? Burada kalıyorsun.
Burada kaldım, burada, burada. Ahırda da var bende iki tane bir inek.
İki tane mi inekçin var?
<laughs> Onları da korudum.
Onları nasıl korudun?
Onların hatırı yoksa durdum, gitmiş idim.
Ha.
Onlardan da ayrılamadım.
Peki fırtına nasıl oldu? Çok büyük felaket oldu.
Çok, çok, çok.
Yalnız mıydın sen?
Bir yana gitmedim. Hiç.
Karda burada mıydın?
Ha, o telefon altında.
Ancak işte komşular geldiler, buraya böyle biraz kapattılar ki içinde yaşıyoruz. Gidecek başka evi yok, hiçbir şeysi yok.
Bir şeyim yok, başka bir şeyim yok.
Afet geldi, yardı, yazdılar, ettiler ama bu zamana kadar 2 aydır şey yok yani.
daha bir Bir şey görmedim.
Yardım yapılmadı.
Onlar yardım yapsa bunu yaptırabileceğin insanlar var mı burada?
Ya ne yapacak? Verdim, veririm. O parayı da yapacak, yaptıracağım ama ne diyorum ya, basıyorsun, altta duruyorum oğlum. Çünkü evvelki akşam yağdı, öyle bir damladı, ha o yanda bütün kapılarımı hep çıkardım tavana.
Yani akan yerlere
akan yerlere, he.
Geçmiş olsun.
Durum yani şu anda en acıklı durum burası yani.
Burada köyde sizin gibi böyle uçan kaç tane yer var?
Kaç tane aşağı
11 tane oldu.
11 tane.
11 tane çatı böyle uçtu. Orada da yine insanlar yaşıyorlar.
Yaşıyor. Ama en mağdur burası.
En mağdur anacığım.
Tabii, evet. Ha, burası.
Sen adın neydi anacığım?
Alina.
Halime nene ya, sana geçmiş olsun ya. Çok çok geçmiş olsun ya. Çok çok geçmiş olsun. İnşallah biz bu dertlerinizi dile getireceğiz.
İnşallah İnşallah, inşallah. Allah razı olsun.
Buranın afet bölgesine alınma konusunda sadece selden dolayı mıdır?
Sadece Sadece selden dolayı kabul edildi.
selden, onu biliyoruz.
Diğeri kabul edilmedi. Bunlara bir yardım yapılacak ama yani miktar da söylenmedi bize. Evin çatısı uçmuş. Yapılacak olan yardım nedir? Hesabı bilmiyorsun, miktarı bilmiyorsun.
Hiç haberim yok ya. Hiç.
Yani vatandaş 2 ay gecikmiş. Bu nasıl duracak burada insan? Nasıl yaşar burada? Geciken yardımı ne işe yarar ki?
O karda kışta ne yaptın o felaketten sonra?
Durdum, durdum, ha o evin altına durdum.
Ha, köpeğin de var. Köpeğin ne yaptı selde, fırtınada? Fırtınada.
O da o ahırdan bağırırdı.
He.
Korktu o da.
Önceden haber verdi.
Önceden abi komşular yardıma geldiler.
Tabii hep yığıldılar ha buraya, oh da hep geldiler işte, bir şey yok. Topladılar, yaptılar, ha böyle ohardılar onu işte. Oharmasa da şimdi adam neyse kaldı, atacak ha bu taraf.
Kaldıracak ev. Sen ne istiyorsun? Devletimizden ne istiyorsun? Nedir devleti?
Ne verirsiniz? Ne bileyim,
devlet şunu, devlet yardım etsin mi diyorsun? Ne istiyorsun?
Yardım edecekler bana inşallah. Ya etmeyecekler bana, ne yapacağım ben bunu? <laughs> Ne edeceğim ben?
Çok çok.
Sizin kuvvetiniz ile inşallah.
Çünkü bu iskan değil. Hiçbir yere gitmemiş. Hiçbir yerde imkan olanağı yok.
Hiçbir yere gitmedi.
İki inekle beraber hayatını sürdürüyor. Ve evi yok şu anda.
Kaç yaşındasın anacığım?
O var mı?
Ya o bir şey kulağıma söyle, kulağıma, kulağıma.
70, 70 yaşında.
Evet, o maşallah, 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 maşallah. Allah sana sağlık versin. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol, sizi de.
İnşallah devlet bu yaraları saracak inşallah, ama biz bunları ileteceğiz, yetkililere ileteceğiz, diyeceğiz ki bizim anamızın, Halime teyzemizin böyle bir problemi var. Ona yardımcı olun diyeceğiz. Sen hiç merak etme.
İnşallah. İnşallah. Sizin kuvvetiniz ile.
Gözlerin o kadar güzel ki ya. Maşallahın var ya.
<laughs>